Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımla beraber. Başlayacağım mı diyor. Kanka başladım bile. Hemen başladım yazayım. Hemen, dakika. Hemen. Evet kanka başladım. Supercell'den bir şey yapmış neyse. Selam arkadaşlar diyor. Hep evet selam. Evet kankam. Selam. Evet ne diyor? Bir şey yazıyor şu an. Ne deyin? Boşuna. Hazır diyelim mi kanka? Hazır. Hazır diyelim. Hazır. Hazır hazır. Çok iyi diyor acaba ne yaptık? <laughs> Neyse hadi bakalım başlayalım. Kuzenimle oynayacaktım. Ama ne bileyim arkadaşım denk geldi. Ben de şey yapıverdim. Çekiverdim. Oo. Oha arkadaşlar. Çok süper oynadım. Ama ya da ona yazık bilmiyorum. Benim şeyim neydi? Bulum çok güzel bulum. Arkadaşlar şunu da kırdım. Burası mekanının sahibi geri geldi. Evet gerçekten ne oldu? Ya arkadaşlar onları alabilirdik. Benim suçum. Bir kişiyim. Neyse arkadaşlar neyse. İşte mekanının sahibi geri geldi. Bebeleri bizden alalım alalım. A, Y, çılgın genç. O iş öyle olmaz genç. Neyse söylemeyeyim şarkı falan. Kanka.
Evet. Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, 26 oldu. Bunu 30, 40, 50 yapabiliriz. Yüzlerde olur kesinlikle. Lütfen, lütfen, lütfen ya. Yani 100 yapın bu ya. Lütfen istediğiniz şeyi yapın yani. Tek isteğim bu. Evet. Hazır diyoruz. Hızlıca bu saatte çok online oluyormuş demek ki hemen seçiyor. Hemen hemen hemen. Kanka sen de hadi. Neyse hadi hızlı hızlı hızlı. Böyle dönerken bir değişik oluyor. Aa, şurada Bibi var. Ben Bibi'ye bildiğin 3 atarım ya. Allah Allah. 4000 canı var. Neyse ben şu Jax'e alayım da kaçtı. Benim. Dan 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 dan. Bibi korudum seni, adam ol. Ben buradan acaba kaçsam mı arkadaşlar? Neyse bir dakika. Kaçacağım. Arkadaşlar kaçmam lazım çünkü ölebilirdim ve şey olabilirdi yani, o yüzden. Şundakilerini almam lazım. Hemen aksesuarımı kullandım, tamam. Hızlı olsun yani, ben böyle şeylere takılayım. Kaçtı arkadaşlar, kaçmasa. Evet, evet. Evet. Hayır, öldüm. Bu da yani kankacığım da öldüm. Dördüncüyüz ve -4 dedik. Tamam olsun. Bizde sıkıntı olmaz. Arkadaşlar lütfen kulübümüze katılmayı unutmayın. Haylaz Genç Kulübü. Ben şehir seçeyim. Ben şehirde iyi oynuyorum. Yani normal işte iyi oynuyorum diyeyim ben sana. Hadi bakalım. Hazırdı kanka.
Hızlıca girelim oyuna ve şu oyunu kazanalım ya. Kazanalım şu oyunu. Arkadaşlar benim en sevdiğim şeylerden hem hesaplaşma hem de savaş topu. Siz hangilerini daha çok seviyorsunuz? Bunu yorumlara yazar mısınız? Lütfen. Burası iyice karıştı. İğrenç oynadık. Daha doğrusu ben kötü oynadım. Hepim yok. O suçu değil de benim suçumdu bu sefer. Hemen eyvah diyelim. Arkadaşlar. Hemen tamam kanka tamam. Sakin sakin sakin. Hemen bu ablacığımızı seçtik. Bence ise şeyler, takımlar gelir diye düşünüyorum. Çünkü 11 rütbe 11 rütbe. Yani düşük kupalardayız. Karakter olarak karakterimiz düşük kupalarda. O yüzden aslında ben 10.000 kupalardayım. Sesim kalın çıkıyor neyse. Ben şunu alana kadar daha sabah olur ya. Neyse. Etrafımdakilerini vururum. Evet kanka daha bir şeyliyiz ama ya böyle bir şey olamaz yani. Neyse neyse neyse. Şöyle şuttan. Çaldım da 2 tane Leon var. Oha. Leon da aldım. Neyse neyse bir dakika kaçayım kaçayım, arkadaşım öldü. Arkadaşlar Leon aldım. Leon alan birisi varsa lütfen yorumlar yazsın. Bu sefer çok şey istedim biliyorum ama arkadaşlar yorum okumayı çok seviyorum. Lütfen yazın. Tut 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 dan dan dan. Arkadaş. Allah Allah. Neyse tamam geliyor. Ben şu birbirine giderim çünkü o yakında çünkü çocuk vuruyor. O yüzden. <laughs> Bir dakika. Neyse arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ölsem şu an her şey biter benim çünkü 7 tane şeyim var. Heh. Tamam bunu da aldım. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. %100 kazandık yani. Bu buraya gelir. Şunu hemen şunu şöyle.
Tamam tamam, sakin. Hayır. Tamam. Şükürler olsun. Bu sefer çok iyi oynadık. Emine yani <laughs> olmasaydı yani ne yapabilirdim ki? Tamam. Birinci olduk. Çok güzel olduk. Ne o zaman bakalım. Arkadaşlar lütfen klanımıza yani kulübümüze katılmayı unutmayın. 0 kupa gerekli arkadaşlar. Bakın. Bak Haylaz Genç ve 0 kupa açık katılım. Lütfen katılın. Lütfen. Evet. Şu an kankam bir şey diyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, kankam doğru söylüyor. 30'da geçebilir yani. 30 sınırı değil. Bir sürü sınırlar var arkadaşlar. Bu sınırsız arkadaşlar. İlla 30 yapmanız gerek yok. 100 yapın, 1000 yapın, 2000 yapın ama istediğiniz kadar yapın ya. Lütfen ya. Herkes şu abone tuşuna bassın ya lütfen ya. Değil mi kanka ya? Evet kanka. Arkadaşlar. Oha neyse. Hemen gidelim. Şu ortaya bakalım neler varmış. Evet, şunu. Tamam. Şu ortası hep delinmiş arkadaşlar. Kanka. Kanka böyle olamaz. Ya kanka ne yapabiliriz kanka? Onu alır. Değil mi? Lan nasıl? Lan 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 lan. Arkadaşlar şimdi arkadaşım ölmüş. Aferin diyorum. Abi. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu ya. Neyse neyse hadi bakalım.
Bir saniye. Ah be. Nasıl dördüncü olduk ve eksi bir cecik. Böyle bir şey sayılır mı desek sayılmalı arkadaşlar. Bir dakika. Emi. Arkadaşlar hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Kanka böyle bir şey olamaz. Beni yalnız bıraktı. Hayır kanka sen onu çözersin. Ne var neyse hadi bakalım. Arkadaşlar o beni alacak. Aha Leon var arkadaşlar. Herkes Leon almış. Kanka böyle olamaz. Neyse. Kanka ne yapsak ya? Leon var. Nasıl ben onu öldürmüştüm zaten. Hızlı hızlı hızlı. Leonardo. Don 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 don. Tabii de yine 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 aldım. Yine ve yine Leon aldım. Bu benim işimde arkadaşlar. Arkadaşlar süper oynuyorum. Bir dakika şu bitsin, tamam. Hemen hemen. Neyse kanka bir şey olmaz. Kanka benim yüzümü taşıyacak. Kanka Allah Allah ne olacak kanka? Aa, öldüm. Ben de öleceğim. <laughs> Arkadaşlar orada çok kötü oynadım ha. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Birinci olduk. Ve videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Lütfen abone. Bir dakika bir dakika, bir şey yazıyor bir şey.
Tamam, ben bundan yemiyorsun niye koyuyorum?
Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.